Evet, Migros'tan alışverişlerimizi yaptık. Şimdi ise sıra geldi kühne ile birlikte pratik tariflerimizi hazırlamaya. Ama öncesinde ne yapıyoruz? Malzemelerimizi hazırlıyoruz. Peki kühne ile pratik tarifler sepetimizde neler var derseniz ilk olarak güzel bir tavuk wrap hazırlayacağız. Ardından mini mini pizzalar hazırlayacağız ve son olarak da bruschettalarımızı hazırlayacağız. Ardından da hepsini afiyetle yiyeceğiz. Ama şimdi gelin malzemelerimizi aldık. Neler yapacağımızı söyledik. Gelelim şimdi tarifimize geçelim. Şimdi tavuk wrap'imizi hazırladık. Sıra geldi kühne ürünleriyle lezzetlendirme. Burada neler kullanıyoruz? Kühne burger turşusu kullanıyoruz. Ardından jalapeno'yu kullanıyoruz ve son olarak da üzerine biraz kühne hardal ekliyoruz. Tavuk wrap'imizi hazırladık. Şimdi ise sıra geldi bruschettalarımızı hazırlamaya. Domatesimizin üzerine baharatlarımızı ekledik. Şimdi o sırada ne yapıyoruz? Hemen ekmeklerimizi de doğramıştık. Onları güzelce arkalı önlü bir kızartıyoruz. Ekmeklerimiz burada kızarırken biz de o sırada domatesimizi iyice lezzetlendirmek için kühne balzamik sirke kullanıyoruz. Evet, bruschettalarımız da hazır oldu. Şimdi ise sıra geldi üçüncü ve son lezzetimiz olan mini pizzalara. Mini pizzalarımız da pişti. Artık kühneyle lezzetlendirebiliriz.
Kühne ile pratik lezzetlerimizin hepsini hazırladık. Şimdi ise hemen kaplarımızı alıyoruz. Ardından piknik sepetimizin içerisine yerleştirebiliriz. Evet, piknik sepetimizi artık hazırladık. Şimdi ise piknik zamanı.